Herkese merhaba. Uzun zamandır konuşulan Ay Yapım'ın yeni projesi Aile dizisi sete çıkmaya hazırlanırken bir bomba isim daha diziye dahil oldu. Kıvanç Tatlıtuğ ile Serenay Sarıkaya'yı buluşturacak olan Aile dizisi yakında sete çıkıyor. Hakan Bonomo'nun yazdığı dizi son dönemin en güçlü oyuncu kadrosuna sahip dizilerin başında geliyor. Dizide Nur Sürer, Aslan'ın annesi Hülya rolü için imza aşamasında. Nejat İşler'in Hülya'nın büyük oğlu Cihangir'i, Canan Ergüder'in kızı Leyla'yı oynayacağı dizide Hülya'nın kayınvalidesini de usta oyuncu Emel Göksu canlandıracak. Dizinin kadrosuna son olarak katılan Ushan Çakır'ın ardından son olarak çok flash bir isim daha katıldı. En son Baba dizisinde rol alan Levent Ülgen ailede çok etkili bir karakterle seyirci karşısında olacak. Ülgen, Aslan'ın amcası İbo'ya hayat verecek. Aslan arasının iyi olmadığı amcasıyla iş konusunda karşı karşıya gelecek. Karşılıklı inatlaşacaklar. Oldukça şık giyimli bir adam olan ve bastonları meşhur olan İbo'nun sırlarla dolu hayatı dizide tansiyonu arttıracak. Aile dizisine dair gelişmelerden haberdar olmak için takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.